Ne oluyor?
Öyle.
<laughs> Ne oldu? <laughs>
Aa, bu tüfek en son beni vurdu.
Seni Esme vurdu, tüfek masum.
Kim? Esme. Ebedi etmez öyle şey. Baksana, o beni kurtardı.
<laughs>
Asıl sen beni köprüden aşağı uçurdun.
Ben uçurmadım, inek uçurdu.
İnek nerede?
Bilmiyorum nerede.
Dağa kaçtı, dağa.
<laughs>
Ula susun da ne oluyor anlatın.
Dün biz önüme inek çıktık. Köprüden uçtuk. Ondan sonra bize silahla saldırdılar. Kaçtık. Şimdi de adrenalin patlaması kriz. <laughs> Geçelim.
Oy.
Kim size silahla saldırdı? Kim?
Belki fırtınaların köpekleri, belki de Behçet'le Çetin iti.
Behçet'le Çetin kim?
Dün gece sana Hayinkaya'da saldıranlar.
Dün gece sana mı saldırdılar?
Fırtınalar işte, ne şaştın?
Belki de bugün hedef doktor değildir. Belki de hedef sensindir.
Belki de muhtarlarının yarım bıraktığını tamamlamak istemişlerdir.
Ya da Furtuna'nın yüreğindeki araziyi Koçarı'ya yar etmek istememişlerdir.
Haklısın. Neticede Koçari'ye yar olmak fırtınaya fazla gelir.
Sonra mı kavga etseniz senin kanaman soğukta?